Eve geldiğimde sizin hava filtreniz hayatımda ilk defa sıfır sıfır beş gösteriyordu.
Allah Allah.
O kadar şaşırdım ki. Ev temizliğine şaşırdım. Hava temizliğine. Normalde biliyorsun dört yüzün aşağısında göremiyoruz kendisini.
Hocam ben o makineyi biraz uzağa koydum. Oraya duman ulaşmıyor mu anlamadım. <laughs> Ben de bu ara biraz düşük görüyorum. Yani altı yüzü zorlarım çünkü ben.
Şu an yüz yirmi beşte geziyor olabilir.
Yani yüz civarında takılıyor.
Şunun ben internette bir şeyini gördüm, şu hava filtresini. Ee, birileri almışlar buna benzeyen bir şey. Bu değil ama tam o silindir şeklinde. Yıllarca kullanmışlar senin gibi böyle bir köşede. Sonra birisi Instagram'da şeyi paylaşmış. Onun içindeki filtre poşete sarılıymış. Yani aldığında <laughs> o poşetten filtreyi çıkartıp takman gerekiyormuş yerine. Hiç kimse, işte ben de onu diyorum, bir kontrol etsem mi acaba?
Hocam ben bunu hiç yapmadım.
Çünkü yıllarca haybeye o poşetli olarak içinde durmuş filtre.
Edelim.
O yüzden hiçbir işe yaramamış alet. Yani boş boşuna çalışıyor gibi gözükmüş.
Hocam bir kontrol edin.
Olabilir. Bugün bakalım buna.
Tamam, çünkü eğer böyleyse çok gülerim <laughs> yalnız. Şimdi baksam mı acaba?
Şöyle bir boka yaramıyor.
Bunun açılan bir şey var mı?
<laughs> Var var, üstü açılıyor işte.
Ha, acaba üstüne mi koydular?
Yanda bir bastırma şeyi var. Oradan poşetinde.
Tamam, çek onu. Ya kardeşim inanılmazsınız siz ya. İnanılmazsınız. <laughs> Kaç aydır burada temizlik diye.
Açılışını yapalım ya.
<laughs> Evet, inanılmaz bir şey bu ya.
Hocam poşetinde çıktı.
<laughs>